Bismillah, velhamdülillah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bulugul Meram adlı eserin şerhinin Türkçe tercümesinde 404 nolu hadiste Tatavvu babı yani nafile namazlar babında okumaya devam ediyoruz. Ve an Abdullah İbni Ömer İbni As radıyallahu anhuma gale gale li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbni Amr İbni Las radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi diye buyurmuşlar. Ya Abdullah, ey Abdullah, la takun mislu filan, sakın şu falan gibi olma. Kâne yakumu minel leyl, o gecede kalkar namaz kıyam ederdi, gece namazı kılardı. Fetereke kıyamel leyl, ama o gece kıyamını, gece namazını bırakmış oldu. Muttefekun aleyh. Tekrar okuyoruz. 404 nolu hadis-i şerif. Abdullah bin Amr İbn-i As radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiştir ki, demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Abdullah, filan adam gibi olma. Geceleyin namaz kılıyordu, artık gece namazını bıraktı buyurmuştur. Bu hadis muttefekun aleyh. Musannif Fethül Bari'de bu filan kim olduğuna hadisin hiçbir tarikinde destres olamadım. Galiba böyle müphem bırakmak onu gizlemek için olacaktır diyor. İbnül Arabi bu hadis gece namazının vacip olmadığına delildir. Çünkü vacip olsa onu terk eden hakkında sözü bu kadar bırakmazdı. Bilakis son derece zemmederdi diyor. Hadis-i şerif adet edinen hayırlı işi tefrit ve kusursuzca devam etmenin müstehap olduğuna işaret etmektedir. İbadeti bırakmanın kerahati dahi buradan anlaşılmaktadır diye geçmiştir. Evet, bir ibadeti yapan kişi için devam ettirmenin önemi ve onu bırakmamanın önemini anlatıyor. Ama buradan da gece namazının vacip, sünnet, müstehap olduğu anlaşılıyor. Evet, burada 404 nolu hadis-i şerifi okumuş olduk. Bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.